Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Altıok. Bu haftaki konumuz kalıcı makyaj uygulaması yaptırmadan önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar üzerine birazcık sohbet edeceğiz. Günümüzde kalıcı makyaj yaptırmadan önce gerek sosyal medyadan gerekse yakın çevremizden uygulamayı nerede yaptırdığına dair bilgiler alıyoruz ve bu bilgiler doğrultusunda da gidip uygulamalarımızı yaptırıyoruz. Ama bu tarz uygulamaların uzun bir süre yüzümüzde kalacağını düşünürsek çok fazla araştırma yapmadan uygulamayı yaptırmanız sağlıklı değil. Uygulama yaptıracağınız kişinin almış olduğu eğitim çok önemli. Sertifikası var mı? Buna bakmak en doğal hakkınız. Yani sertifikayı görmek istediğinizde uzman size muhakkak sertifikasını gösterecektir. Bunun dışında sosyal medyada kişinin bir Instagram sayfası olabilir ama bu Instagram sayfasında veya diğer sosyal medyalarda koyduğu fotoğrafların %100'ü kendisine ait olmayabilir. Beğendiği bir işlemi kendi sayfasında paylaşmıştır ve siz de bunu baktığınız kişinin yaptığını düşünerek gidip uygulamayı yaptırabilirsiniz. Ama çok da düşündüğünüz gibi bir işlem çıkmayabilir bu uygulama sonunda. Almış olduğunuz hizmetten memnun kalmak için benim her zaman için önerim birebir görüşme. Çünkü yüz yüze görüşme daha sağlıklı oluyor. Siz kafanızdaki soru işaretlerini uzmana soruyorsunuz. Uzman da soru işaretlerinizi giderecek şekilde sizi tatmin edici konuşursa zaten uygulamalarınızı yaptırırsınız. Uygulamadan önce tabii ki düşündüğünüz veya istediğiniz tarzda bir fotoğraf muhakkak elinizde vardır. Bunu uzmana gösterebilirsiniz ya da uzmanınıza kendinizi bırakıp uzmanın size çıkartmış olduğu şablona bakarak evet ya tam istediğim uygulamada bu tarzında konuşmaya devam edebilirsiniz. Tabii ki uygulama yaptırdığınız zaman konsültasyon formu dediğimiz yani onam formu çok önemlidir bizler için. Çünkü bu formda herhangi bir rahatsızlığınız var mı, geçirmiş olduğunuz yakın dönemde bir ameliyat var mı vesaire birçok soru vardır orada. Bu soruları da doğru bir şekilde cevaplandırmanız bizler için çok önemli bir detay. Şimdi hadi biraz sohbet edelim. Şu şekilde ben kaşlarımı yaptırmak istiyorum ama nerede yaptıracağıma karar veremedim. Instagram'dan bakıyorum, işte ona baktım, buna baktım, fiyat bilgisi aldım, gerekirse gidip yüz yüze görüştüm. Birçok fazla seçenek var bu konuyla alakalı. X yere gittim, bana çok uygun bir fiyat söyledi. Başka bir yere gittim, daha yüksek bir fiyat söyledi. Tabii ki biz kadınlar ev ekonomisini severiz. Ne yapıyoruz? İşte daha uygun fiyatlı yere gidiyoruz ama burada çok önemli bir detay var. Bu kişinin kullanmış olduğu pigmentlerin kalitesi çok önemli ve hijyenik çalışıp çalışmaması da dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi.
Uygulamaya gittiniz, kişiye ikna oldunuz, uzmana kendinizi teslim ettiniz ve görüşme sonrasında uygulamanız yapılacak. Kesinlikle kullanılan malzemelerin size özel açılıp açılmadığına bakın. Kişi size özel eğer iğneyi açıyorsa tamamdır. Pigmentler de bizim için çok önemli. Hangi pigmenti kullanıyor? Pigmenti boya kabına size özel mi döküyor yoksa daha önceden kullanmış olduğu bir boyayı saklayıp onu mu kullanıyor? Bunların hepsine bakma hakkınız var. Bu konuda lütfen içiniz rahat olsun. Uygulama sonrasında uzmanınızla görüşmeyi kesmemenizi öneririm. Çünkü hangi kalıcı makyaj uygulaması olursa olsun iyileşme sürecinde psikolojik olarak ayna karşısında baktığınızda yapılan uygulamayı benimsemeniz yaklaşık bir 20 günü alıyor. Bu süre zarfında beğenmediğiniz yerler olabilir, eksik gördüğünüz yerler olabilir. Bu noktada uzmanınıza direkt ulaşabiliyor olmanızı da tavsiye ederim. Yani uzman seçimini yaparken bu konuya da dikkat edin derim. Çünkü uygulamayı yaptırdığınız ama karşınızda bir muhatap bulamadığınızda yaptırmış olduğunuz uygulama çok güzel olsa bile psikolojik olarak bu sizi yıpratır. Bizler kalıcı makyaj uygulamasına farla, rujla, kalemle günümüzü öldürmemek adına yaptırıyoruz. Ama işte dediğim gibi doğru uzman seçimi bu noktada çok önemli. Yerin hijyenik olmasına dikkat edin, yapılan uygulamaların steril olduğuna dikkat edin, kullanılan pigmenti uygulama yaptırmadan önce markasını öğrenip araştırmayı isteyin. Birazcık uzmanın size zaman tanımasını isteyin ve bu süre zarfında da araştırmalarınıza devam edin. Gerekirse uygulama yaptırmış birkaç kişinin numarasını isteyerek görüşmelerinizi sağlayın. Uygulama yapıldıktan sonraki süreçte deri iyileşmelerine bağlı olarak yapılan uygulamaların görselinin olup olmadığını sorun. Bunlar çok önemli detaylar. Yani yoldan geçiyorum, gideyim şuna uygulama yaptırayım değil. Çünkü gerçekten uzun bir süre sizinle olacak. Aynaya baktığınızda ben buna nereden gittim, neden yaptırdım demek yerine evet ben iyi ki yaptırdım demeniz sizin için daha iyi olacaktır. Bu yüzden uzman seçimine lütfen çok dikkat edin. Kalıcı makyaj uygulaması yaptırmadan önce dikkat edilecek noktaları sizlerle paylaştım. Umarım bu haftaki konumu beğenmişsinizdir. Sizlere yardımcı olabilmişimdir. Sizleri çok seviyorum. Instagram hesabım şöyle. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Haftaya daha güzel bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.